Herkese merhabalar. Matriks Web Trader eğitim videoları serimizde bu bölümde mail adresine alarm nasıl kurulur bu konuya değineceğiz. Öncelikle herhangi bir hisseye sağ tıklayıp alarm ekle modülünü açalım. Burada gördüğünüz gibi mail butonu pasif gözüküyor. Önce bunu aktifleştirmemiz gerekiyor. Peki bunu nasıl aktifleştiririz? Ayarlardan modül ayarlarına geleceğiz. Bu sol menüden de ayarları kullanabilirsiniz. Sağ üstten de ayarları kullanabilirsiniz. Modül ayarlarına geliyoruz. Buradan e, alarm ekleyi buluyoruz. Gördüğünüz gibi mail bildirimleri şu anda pasif gözüküyor. E, bu kutuyu işaretleyeceğiz. Akabinde aşağıda bulunan mail adresiniz e, kısmına mail adresinizi gireceksiniz. Ben şu anda e, örnek olması adına giriyorum. Kaydet diyorum. Ana ekrana geri geliyoruz. Yeniden herhangi bir hisseye alarm ekle diyoruz sağ klik yapıp. Gördüğünüz gibi mail, mail e, butonu artık aktif gözüküyor. Burada ister haber alarmı, ister fiyat alarmı, ister her ikisini birden kurabilirsiniz. Örnek olması adına yine kuralım biz. altmış üç seksenden düşük olacak şekilde. Açıklama kısmına yine e, mail geldiği zaman ya da sağ altta yayın bildirimi çıktığı zaman alarmda e, hatırlayabilmeniz adına herhangi bir hatırlama girebilir, hatırlatacak mesaj girebilirsiniz. Örnek mesaj diye kaydediyorum şimdilik. Alarm ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane çıkıyor. Biri mail için, biri yayın için. Alarm gerçekleştiğinde de hem mailinize bildirim gelecek hem de sağ altta yayın e, bildirimi çıkacaktır. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.